Sezonun iddialı yapımlarından olan Masumiyet dizisi ilk bölümleriyle büyük ilgi çekmeyi başardı. Dizinin konusununsa Münevver Karabulut'un dramatik hikayesinden yola çıkarak yazıldığı söyleniyor. Yapımın iddialı hikayesinin yanı sıra kadrosunda da birbirinden başarılı isimler yer alıyor. Dizide yer alan oyuncuların gerçek sevgilileri ve eşleri de izleyenler tarafından merak ediliyor. İşte Masumiyet dizisi oyuncularının çok şaşırtan aşk hayatları. İlk olarak İsmail Ilgaz karakterine hayat veren Ertuğrul Postoğlu'yla başlayalım. Usta oyuncu 30 yılı aşkın bir süredir ses sanatçılığı yapmıştır. 1990 yılından bugüne kadar tiyatro oyunculuğunda da aktif olarak görev almaktadır. Başarılı oyuncunun İlkay Postoğlu'yla uzun süredir devam eden mutlu bir evliliği var. Sosyal medyada paylaştıkları fotoğraflarda ikilinin mutlulukları gözlerinden okunuyor. Ertuğrul Postoğlu'nun bu evlilikten Zeynep isminde, ilk evliliğindense Öykü isminde bir kızı vardır. Asena Tuğal. Muhabirlik yaparak televizyon sektörüne giriş yapan Asena Tuğal, 2006 yılında Miss Turkey 4. güzeli seçilmiştir. 2008 yılındaysa oyunculuk hayatına geçiş yaptı. Güzel oyuncu 2013 yılında meslektaşı Şahin Irmak ile aşk yaşamaya başlamıştır. 5 yıl süren birlikteliğin ardından ünlü ikili 2018 senesinde nikah masasına oturdu. Şimdilerde ise çiftin evlilikleri dolu dizgin devam ediyor. Hülya Avşar. Hale Ilgaz karakteriyle ekranlara geri dönüş yapan ünlü sanatçı, şarkıları, oyunculuğu, özel hayatı, zaman zaman da yaptığı dobra açıklamalarıyla magazin gündeminden düşmeyen isimlerden birisi. Onun güzelliği karşısında erkekler uzun yıllar soluksuz kaldılar. Her lafı, her yaptığı olay oldu. İlk evliliğini 1979 yılında Mehmet Tecirli ile yapan Hülya Avşar'ın uzun soluklu olmayan bu evliliği çoğu kişi tarafından bilinmiyor.
Bu evliliğin ardından güzel sanatçının adı Coşkun Sabah, Osman Hattat, İbrahim Tatlıses, Mehmet Özener ve Tanju Çolak gibi isimlerle anıldı. 1997 yılındaysa yıllarca aşkla bağlı kalacağı isim olan Kaya Çilingiroğlu'yla nikah masasına oturdu. Bu evlilikten şimdilerde 23 yaşında olan Zehra adında bir kızları olan çiftin evliliği Kaya Çilingiroğlu'nun Feraye Tanyolaç'la olan ilişkisi yüzünden sonlandı. Sarsıntılı biten bu evliliğin ardından Hülya Avşar, Saadettin Saran'la yeni bir aşka yelken açtı. Bu birliktelik ise sadece 4 yıl sürdü. Asena Keskinci. O, bir döneme damga vuran Bez Bebek dizisinin Yağmuru olarak tanındı. 2001 doğumlu o küçük kız şimdilerde büyüdü ve güzelliğiyle herkesi kendine hayran bırakıyor. Fanları Asena oyunculuğu bıraktı mı sorusunun cevabını beklerken o 2018 yılında Ahlat Ağacı isimli filmle başarılı bir geri dönüş yaptı. Tamamen kariyerine odaklanmak istediğini söyleyen Asena Keskinci'nin şimdilerde medyaya yansıyan bir sevgilisi yoktur. Mehmet Aslantuğ. Çiftçi bir ailenin son çocuğu olarak Samsun'da doğan usta oyuncu kariyerine 1985 yılında Akrep Burcu filmiyle adım atmıştır. Bir İstanbul Masalı, Hanımın Çiftliği isimli dizilerdeki karakteriyle geniş kitlelerce tanınmayı başarmıştır. 1996 yılında ise hayatımın aşkı dediği eski manken ve oyuncu olan Arzum Onan'la evlendi. Çiftin yıllardır dolu dizgin devam eden mutlu evlilikleri sanat camiasında en uzun soluklu evlilik olarak örnek gösteriliyor. Birbirlerine çok yakıştırılan Mehmet Aslantuğ ve Arzum Onan'ın ilk günkü gibi devam eden aşkları adeta düşman çatlatıyor. Ünlü ikilinin bu evlilikten şimdilerde 20 yaşında olan Can isminde bir oğulları vardır.
Alayça Gidişoğlu. Yetenekli oyuncu 2005 yılında rol aldığı Üç Kadın dizisiyle dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştır. Alayça Gidişoğlu oyunculuk dışında seslendirme konusunda da oldukça başarılıdır. Kendisi gibi oyunculuk sektöründe yer alan Sercan Gidişoğlu'yla uzun süredir devam eden mutlu bir evliliği vardır. İşte çiftin aşk dolu fotoğrafları. Kimya Gökçe Aytaç. 1989 doğumlu güzel oyuncu İstanbul Komedi Tiyatrosu'nda çeşitli oyunlarda yer almıştır. 2011 yılında meslektaşı olan Gökçe Özyolu ile nikah masasına oturan yetenekli oyuncunun evliliği çok kısa sürdü. İkili şiddetli geçimsizlik nedeniyle olaylı bir şekilde yollarını ayırdı. Kimya Gökçe Aytaç'ın şimdilerde ise bilinen bir sevgilisi yoktur. Deniz Çakır. Aslen Trabzonlu olan başarılı oyuncu Bahar karakteriyle ekranlara hızlı bir dönüş yaptı. En son rol aldığı Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde adından başarıyla söz ettiren Deniz Çakır, Masumiyet dizisindeki oyunculuk performansıyla da büyük takdir topladı. Başarılı oyuncu ilk ekran deneyimini ise 2004 yılında yaşamıştır. Sonrasında ise Yaprak Dökümü, Muhteşem Yüzyıl gibi önemli yapımlarda yer aldı. Aynı dizideki rol arkadaşı Oktay Kaynarca ile bir dönem aşk yaşayan Deniz Çakır'ın aşkı diziden ayrılmasıyla birlikte bitti. Sonrasında ise başarılı oyuncu, müzisyen Güvenç Dağüstün'le yeni bir aşka yelken açtı. Güzel oyuncunun bu birlikteliği de çok uzun sürmedi. İlker Ilgaz karakteri. Gerçek adı Serkay Tütüncü. Survivor Türkiye yarışmasıyla tanınan Serkay Tütüncü, hırsı ve yeteneğiyle Survivor tarihine adını yazdıran isimlerden biri olmuştu. Survivor hayatı boyunca sevgilisi Cansu Kanışkan'ın adını ağzından düşürmeyen yetenekli oyuncu, yarışmadan sonra sevgilisiyle sürpriz bir kararla yollarını ayırdı.
Bu ayrılıktan kısa bir süre sonra Tütüncü, yoga eğitmeni olan Nesli Algili ile yeni bir aşka yelken açtı. Nişantaşı'nda bir alışveriş merkezinde objektiflere takılan ikilinin utangaç halleri dikkat çekmişti. Yarışmadan sonra önce reklam filmleri, sonrasında da dizilerde rol almaya başlayan yetenekli oyuncunun adı bir dönemde yer aldığı Erkenci Kuş dizisindeki rol arkadaşı Cemre Gümeli ile aşk dedikodularına karışmıştı. İkilidense konuyla ilgili şimdiye kadar net bir açıklama gelmedi. Dizinin elası İlayda Alişan. Başarılı oyunculuk performansıyla takdir toplayan güzel oyuncu, hayatının dönüm noktası olarak babasının arkadaşının habersiz bir şekilde kendisini ajansa kayıt etmesiyle birlikte küçük yaşlardan itibaren oyunculuk kariyerine adım attı. İlk rol aldığı dizi ise Çetin Tekindor ve Bülent İnal gibi usta oyuncuların bulunduğu Bir Çocuk Sevdim dizisi oldu. Güzel oyuncunun özel hayatına gelirsek, en son adını sır gibi sakladığı sevgilisiyle Bodrum'da tatil yaparken görüntülenmişti. Bu birliktelik ise çok uzun soluklu olmadı. Bugünlerde ise kulislerde İlayda Alişan'ın dizideki rol arkadaşı Serkay Tütüncü ile yakınlaştığı söylentileri yayıldı. İkilinin bu iddialarla ilgili ne yorum yapacakları fanlarının merak konusu oldu. Deniz Işın. Dizi oyunculuğunun yanı sıra tiyatroda da aktif bir şekilde rol alan Deniz Işın, tiyatroda edindiği deneyimi ekran önündeki oyunculuğuna başarılı bir şekilde yansıtıyor. Şarkıcı Murat Boz'un Gece adlı şarkısının klibinde rol alan güzel oyuncunun adı bir dönem Murat Boz'la aşk dedikodularına da karışmıştı. Ünlü ikili ise yalnızca arkadaş olduklarını belirterek konuyu noktaladılar. Tolga Güleç. Üniversiteden mezun olduktan sonra 5. Boyut isimli dizide yer alarak televizyon kariyerine adım atmıştır. Güleç, 2 Ağustos 2013 yılında kendisi gibi oyuncu olan Yeliz Şar ile nikah masasına oturdu. Büyük bir aşkla başlayan bu birliktelik inişli çıkışlı yollardan geçerek 2017 yılında ikilinin tek celsede boşanmalarıyla noktalandı. Bu evliliğin ardından 2018 yılında Tuğba Anıl'la yeni bir aşka yelken açan Güleç'in bu birlikteliği çok kısa sürdü.
Şimdilerde medyaya yansıyan bir sevgilisi olmayan başarılı oyuncunun Masumiyet dizisinin kadrosunda yer alan bir oyuncuyla yakınlaştığı iddia edildi. Bu iddianın doğru olup olmadığı ve o gizemli güzelin kim olduğunu yakın günlerde hep beraber öğreneceğiz. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz en çok hangi çifti birbirlerine yakıştırdınız? Yeni başlayan Masumiyet dizisini nasıl buldunuz ve dizide en beğendiğiniz karakter kim? Yorumlarda kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın.